Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Bir vakitte İbrahim, Ya Rabbi, ölüleri nasıl dirilteceğini bana gösterir misin? Demişti. Allah, ne o, yoksa buna inanmadın mı? Dedi. İbrahim, elbette inandım. Lakin sırf kalbim tatmin olsun diye bunu istedim, diye cevap verdi. Allah ona, dört kuş tut, onları kendine alıştır. Sonra kesip her dağın başına onlardan birer parça koy. Sonra da onları çağır. Koşa koşa sana geleceklerdir. İyi bil ki Allah azizdir, hakimdir. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir.
Yüce Allah doğru söylemiştir.